Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda 2023 yılında Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'na başvuru yapan adayların YKS puanı ve TYT puanına göre yakalamış oldukları ADP puanı sıralamalarını sizlerle paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce kısa bir girişle tablomuzu tanıyalım. Tablomuzun sol tarafında arkadaşlar adayların TYT ham puan sıralamasını görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz 250 ham taban puanı ise ADP sıralaması oluşturulan adayın yakalamış olduğu en düşük puan. 250 puanın altında TYT puanı olan adayların ADP sıralaması oluşturulmadı. Hemen yan tarafta adayların Milli Savunma Üniversitesi spor mülakatından almış oldukları puanları görüyorsunuz. Onun sağ tarafında da adayların TYT puanı, fizik yeterlilik testi puanı ve sözlü mülakat puanına göre yakalamış oldukları aday değerlendirme puanı sıralamasını görmektesiniz. Buradaki sıralamaya göre adaylar kayda çağrıldı. Evet, tabloyu incelediğimizde de kayda çağrılan en son adayın ADP sırasının 6180 olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bugünkü videomuza geçelim. Videoda göstereceğim tablolarda en kötü sıralaması olan adayın TYT sıralamasını ve fizik yeterlilik testi puanını göstereceğim. Çünkü liste biraz uzun. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Bireysel olarak hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Tablomuzu incelediğimizde en kötü sıralamaya sahip olan adayın 7. sıradaki aday olduğunu görüyoruz. Bu aday 329.000 TYT sıralaması, 77 de spor mülakatı puanı alarak 371 ADP sırası yakalamış durumda. Bu aday kayıt hakkı kazanmış arkadaşlar. Ancak kayıt yaptırıp yaptırmadığını bilmiyoruz. Belki sağlık raporu olumsuz sonuçlanmış olabilir. Burada göstermiş olduğumuz tablolarda sağlık raporu olumsuz sonuçlanan ya da kayıt yaptırmayan adaylar da mevcut. Bir sonraki tabloya geçelim. Burada 16. sıradaki adaya bakalım. Bu aday 450.000 sıralama, 79 fizik yeterlilik testi puanıyla 812 ADP sırası yakalamış. Bu aday da kayıt hakkı kazanmış. Bir sonraki tabloya geçelim. Tablomuzu incelediğimizde 23. sıradaki aday 857.000 sıralama, 58 spor mülakatı puanıyla 1253 ADP sırası yakalamış. Yine bu aday da kayıt hakkı kazanmış. Devam edelim. Tablomuzu incelediğimizde 36. sıradaki adayın 593.000 sıralama, spor mülakatının 73 puan alarak 1632. sırada kayıt hakkı kazandığını görüyoruz. Devam edelim.
Listeye baktığımızda 47. sıradaki adayın 729.000 sıralama, fizik yeterlilik testinden 69 puan alarak 2523. sırada kayıt hakkı kazandığını görüyoruz. Devam edelim. Liste biraz uzun arkadaşlar. O yüzden hızlı geçiyorum. Tablomuzu incelediğimizde 59. sıradaki adayın 653.000 sıralama, fizik yeterlilik testinden 55 puan alarak 3738. sırada kayıt hakkı kazandığını görüyorsunuz. Devam ediyoruz. 70. sıradaki adaya baktığımızda 941 sıralama, 63 fizik yeterlilik testi puanıyla 4355. sırada kayıt hakkı kazandığını görmekteyiz. Devam ediyoruz. 78. sıradaki adaya baktığımızda 700.000 sıralama, fizik yeterlilik testinden 51 puan alarak 4798. sırada kayıt hakkı kazanmış. Bir sonraki tabloya geçelim. Tablomuzu incelediğimizde 87. sıradaki adayın 916.000 sıralama, fizik yeterlilik testinden de 46 puan alarak 5512. sırada kayıt hakkı kazandığını görmekteyiz. Devam ediyoruz. 94. sıradaki adayı incelediğimizde 818.000 sıralama, 41 fizik yeterlilik testi puanı alarak 5778. sırada aday kayıt hakkı kazanmış. 99. sıradaki adaya baktığımızda ise aday 281.000 sıralama, 37 spor mülakatı puanıyla 600-394 ADP sırası yakalanmış ve bu aday kayıt hakkı kazanamamış arkadaşlar. Çünkü videonun başında söylediğimiz gibi kayda çağrılan adayın en son ADP sırası 6180'di. 6180'den daha kötü bir sıralama yakalayan aday kayıt hakkı kazanamadı. Bugünkü videomuzu genel olarak değerlendirdiğimizde Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu ile ilgili şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'na başvuru yapan bir adayın sıralaması arkadaşlar ne kadar kötü olursa olsun fizik yeterlilik testinden 50 puan civarında bir puan topladıysa aday ve sözlü mülakattan da ortalama bir sözlü mülakat puanı aldıysa Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda kayıt hakkı kazanabiliyor. Buradan adayların Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu kazanıp kazanamamasını etkileyen en önemli faktörün sözlü mülakat puanı olduğunu görüyoruz. 2023 yılında olduğu gibi 2024 yılında da kayda çağrılan Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu adayı sıralamalarının 6000'lere doğru çıkması bekleniyor. Temennimiz ADP sıralaması oluşturulan her adayın kayda çağrılması yönünde.
Milli Savunma Üniversitesi sınav sürecini arkadaşlar başvurudan adayların kayıt yaptırma sürecine kadar adım adım sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bilgilendirmelerden anlık olarak haberdar olmak isteyen adaylar Instagram hesaplarımızdan ya da Telegram gruplarımızdan anlık olarak bilgileri takip edebilir. Ayrıca arkadaşlar 2025 yılında Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlık yapmak isteyen adayların spor mülakatı ve sözlü mülakat üzerine hazırlık sürecini de başlatacağız. Bu konuda kapsamlı bir hazırlık süreci yürütmek isteyen adaylar kanalımızın iletişim adresleri bölümünden benimle iletişime geçerek eğitimler hakkında detaylı bilgi sahibi olabilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.